Ya işte diğer, diğer trade gidersek şey veriyorlarmış ama.
Zombiler geliyor mu lan peşimizden hala?
Kolonya falan döküyorlarmış. Pişmaniye veriyorlarmış.
Aa, iyiymiş.
İki etap var diyor. Ee, neymiş etaplar?
İki etap.
Yalnız bu polis karakolunun ismini değiştirelim lan. İsmi buranın pompacı olsun.
Nasıl yani?
Kaç tane pompalı tüfek var? En az on tane pompalı tüfek var binada.
Maalesef.
Öyle şükür bir tane şey buldum. Scorpion.
Başlıyorum. İki etap var. Başlıyorum. Tamam. Şey. Kuralları açıklıyor herhalde admin.
Ben Discord'dan bakayım da ne yazacak.
Oyundan yazacaklar ya bilgileri, ipuçlarını oyundan yazacaklarmış. Buradan takip edeceğiz. Bekliyoruz.
Kimse bir şey yazmasa var da arada karışmasın.
Aynen.
Siz takip edin. Ben de mermi bulayım kendime.
Adamların burada bir tane B S'i vardı ya.
Ben bir
Bir şey sıkmasa bari. Sanki buralardaydı.
de yolumuz üstünde çıkıyormuş hazine, ne gülerim ha.
<laughs> İşte başlamadan bulmuşuz. <laughs>
Ayberk o bizim buldu, bulduğumuz sandık olmasın lan. Boş diye ki.
Ya İçinde bir şey yoktu ya. Belki de onun içinden koyacaklar lan.
E, doldu.
<laughs> Olabilir lan.
Onu diyorum ya, belki de onun içine koyacaklar.
Neredeydi abi?
Hatırlamıyorum ki. <laughs> Askeriyede oralarda bir yerde dedi. Olur mu olur. Haritanın en yüksek yerlerinden biri. Haritanın en yüksek yerleri nereye?
Kale.
Bilirsiniz.
Haritanın en yüksek yerlerinden birindeymiş yani.
Kale kale.
Hangi kalema?
Şeyde vardı ya. İçte bir tane yıkık bir kale vardı büyük.
Abi şunları vursak mı ne yapsak?
Bayağı geliyor ama. Şu askeriyeye bakacaktım şuraya. Belki bir şey vardır bana göre.
Vardır ya, bakalım. Ya ölsün ama.
Hangi kale acaba şimdi dediğiniz gibi.
Haritanın en yüksek yerlerinden biriymiş. Kaledir. Bakarız şimdi ya.
O Scar buldum lan.
Hemen satalım. <laughs> Yerden üstüne.
<laughs> Hemen satarım vallahi, acımam. Mermisinden lazım. Ne oldu lan, etrafını sardılar seni. İsminden dolayı da orayı yapmış olabilirler. Hani Devil ya.
En yüksek yeri demiyor zaten. En yüksek yerlerinden biri diyor. Bilmiyorum artık.
Bence Devil Cast abi.
Ya biz Ayberk dönerken bir tane sandık bulduk, içi boştu. Onu mu koyacaklar acaba diye şüpheleniyorum
Yok ya adamlar. <laughs> Yaparlar, craftlarlar hemen.
ben. De, dene, denemek için atmışlar buraya. Bize denk gelmiş.
Yani mantıken düşünün, hazine sandığı arıyoruz ve yani kale. Mantıklı yüksek tepelerden biri burası zaten. Devil Castle. Hazine nerede olur? Zindanlarda da ya da kalelerde ya. <laughs> Gibi gibi biraz mantıklı değil mi? Biraz saçma oldu da.
Sen yürü abi, ben sana doğru geliyorum evlere baka baka.
Tamam, kaledir ya. Bence kaledir ya.
Türk bayrağı. Aa bak Türk bayrağı göklerde. Ulan deminki askeri olmasın o? Bayrak vardı ya askeriyede kulede.
Her yerde var ya.
Ayberk.
Havalimanında da var, şeyde de var.
Kal- kalede var mıydı? Hiç baktınız mı kaleye?
Yok, hiç gitme şeyim olmadı. En yüksek yerlerinden biri.
Ya şimdi ben kaleye giderim. Elimde biraz mermi olsun çatışmaya bari.
Pompalı ve karbin buldum da mermileri yok.
Aman koyayım, burası burası ise eğer var çok acayip şanslıyım demektir. Burası şu an olduğum yerdeyim.
Neredesin şu an?
Neredeyse yani sadece iki yüz metre üç yüz metre vardır diyeyim. Kule var şu an. Kulede bayrak sallanıyor.
Burada araba buldum lan, kapısı açılmıyor ama. Nasıl açacağız? Sapasağlam araba. Abdullah abi. Bir sen denesene.
Bilmiyorum.
Sapasağlam araba. Kırmızı gunter var. Her şey takılı.
E, zombiler zombiler de geliyor peşimden, haberin olsun.
Undok diyor basıl. Gelsin abi. Yapacaklar. Buraya bir bez yapmış ya. Şeyi kapatmış kapıyı. O araba da büyük ihtimal onun arabası. O yüzden mi açılmıyor acaba? Oo, böyle patlatalım mı?
Nasıl patlatacağız?
Nasıl patlatacağız? Ayberk, bez bulduk lan.
Abi bilmiyorum, patlat bence denemeyin. Ve adam varsa zaten kafasını sıkarsa şaşırmayın.
Araba da orada duruyor baksana köşede. Şurada araba.
Şey lazım. Var bende ondan.
Lockpick mi? Neyse gidelim gidelim.
Yok. Olmuyor abi, açılmıyor. Amına koyayım. Zombi eksik.
Şu ölen zombilerin üzerine baktın mı?
Baktım onlar boş. Bu da boş.
Ha şöyle ormana gel.
Ormanda ayı çıkabilir ha. Ayı da koymuşlar.
Gel gel.
Ya.
Al şu tabancayı al. Mermi de var içinde.
Hemen geliyorum. Şuraya da bakayım.
Oğlum burası o- çok sanki o, buradaymış gibi hissediyorum da sandık. Acaba tepe çık tırmanmam gerekiyor mu ya? Onu korkuyorum. Burası neresiymiş benim oğlum ya? Radyo Zenit demişim mesela.
Al burası da çok yüksek. Arkamda mı Serkan?
Ha, arkandayım.
Burada bizim gibi düşünen birileri olabilir.
Şu kodloklar da para ediyor, alayım.
Ha, ben bir tane almadım lan, vardı ondan.
Oo onlar var ya iyi para ediyor galiba.
iki bin miydi? Öyle bir şeydi sanki ya.
Beni koru.
Tamam, bir alt katta da ben çıkayım.
Buradan armut gibi vurulursun. Çıkma buraya.
Ya abi kırmızı kırmızı kamufle olacağım işte.
Mil- Yok lan millet. Millette şey vardır, dürbün. Senin peşine geliyor la bu zimme. Gel döndü. Bir tane daha geliyor.
Zombinin içinde bir şey var ama ne var göremedim.
Fasulye aldım. Ah bir tane el baltası çok iyi. Şu beyzbol sopasından bir kurtulayım ya.
Serkan şeye gidelim. Burada bir şey yok acaba. Yan binalara gidelim.
Bilemiyorum, yemek yiyordum da.
Daha ne kadar yükseğe çıkacağım acaba?
Çıkıyor mu kuleye?
Aynen. Az kaldı da.
Sıksalardı şimdiye kadar sıkarlardı kafana sen. Ha.
Çalışma başlamış. <laughs>
Admin Ceyhun niye vurmuş?
Admin mi? Phantom admin mi?
Ha pardon. Admin yapınca başına admin vurmuş sandım.
Son birkaç adım bakalım. Ananı sikeyim. Şaka mısın?
Ne, ol- ne oldu lan?
Ben buldum galiba.
Valla.
Yeminim burada sandık var.
Ne?
Admin'e yaz, buldum, buldum galiba diye gelsin yanına. Ne ballısın ya.
Ya budur ama para çıktı, silah çıktı daha manyak manyak gidelim.
Bak parayı, parayı şey yapacaksın. Ee, binle çarpacaksın. Şey yüzle kaçta?
Yok, parayı direkt sat şey yapacağım ben. Bak A T M'ye yatıracağım.
Yok yok onu demiyorum. Değerini diyorum. beş yazıyorsa yüzle çarpacaksın. yüz katının geçerli. Üstünde yazan değil.
Dur bir saniye abi. Ben bu silahı bir, bir tanesini çantama almaya çalışıyorum. Yer açmaya çalışıyorum.
Çantanda işe yaramaz ne varsa at.
Böyle yapacağım da.
Etrafa da dikkat et. Gelmesinler.
Olduğun yeri spotlayamıyorsun değil mi?
Ama şeydeyim işte, dediğim gibi radyo Zenit'teyim. Ben bir Discord'a gidip geleceğim diğer odaya.
Yani buldunuz mu siz diyor.
<laughs> Al, al işte.
Selam, selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Ee, siz cesetleri niye kesmediniz?
Bir şey diyeceğim beyler.
Hı.
Büyük sandığın içinde iki yüz bankot, bir M bir A bir, M dört A bir var.
Evet.
O mu sandık?
Aa, buldunuz mu?
Arabayı kilitlesene Can. Şunu.
Aynen onu baksana.
Bu var değil mi? San- sandıkta on var değil mi dediğim gibi?
Aynen o, o birinci etap, birinci etap. Birazdan yanına geliyorum.
Ben ne yapacağım şimdi, bunları sa- satmam lazım herhalde. Güvenli bölgeye gitmem lazım şekilde.
Çekersen onu. Gelsin yanına.
Şey değil mi hatta?
Aga
Altı yok, Zenit Kulesi var bir tane radyo kulesi.
Dur ben, se- ben seni yanlışlıkla çektim galiba şunu bir saniye.
Nerede nerede buldun? Nerede buldun?
Dur bir daha bakayım haritaya. Ra-
Can arabayı kilitle de gidelim hadi.
Tamam.
Radyo Zenit'te buldum ben.
Kanka istersen bunu, bunu burada bırakalım.
Radyo Zenit mi?
Bir ara alırız ya.
Ya araba kalsın orada.
Tamam.
İst- Çek ara...
Cesetleri kesmeye uğraşmayın şimdi.
Dur dur. Bir dakika.
Heh, burada buldum.
Aga iki tane anahtar var.
He, al ikisini de kanka.
Doğru değil mi? Bu bir- birinci etap.
Oo. Çok iyi.
Başka nesi var bilmiyorum. Diğerini keseceksin mi?
Yok kanka.
Kesme kesme. Kitle arabayı.
Tamam.
Bir dakika.
Ne kadar varmış para içinde? Lan adam var, adam var, adam var.
iki yüz. Nerede?
Nerede?
Evin içinde, evin, soldaki evin içinde. Öldü tamam.
Öldü mü?
Öldü.
Aa, Caner gelmiş.
Abi, keşke söylemesin, şimdi buraya gelecekler.
Beyler durmayalım burada. Gidelim.
Yalnız öbür şeyde adamda da yedek anahtar varsa aracı alırlar ha, söyleyeyim.
Alsınlar ya.
Ben alabilirim bunu.
Yalnız çok temiz vurdum ilkini ya. Yemin ediyorum var ya.
<chuckles> Vallahi ben yüz doksan dörtten vurdum.
Ben sizin, ben orada vurdum da ölü, ölü de, ölüyü vurdum herhalde orada. Kan çıktı, bir şey olmadı.
Aynen kanka. İki kere kan çıktığını gördüm. Ben <laughs> ilk vurdum ben. O arkadaki öldü herhalde. Sonra cam vurdu. Şoför öldü <laughs> herhalde.
<laughs>
Vallahi ben iki defa vurdum da hiç kan çıktı ama.
Aa, <chuckles> ikinci etap iki yüz K. Oha.
Oha.
Ben şimdi ne yapayım?
Oha, Tarkan çıldırdı.
Vallahi bekle istersen sen Tarkan'ı, bilmiyorum ki. Ya da o alabildiğin şeyi al, uzaklaş şimdi oraya gelen olursa.
Ama sen söyledin direkt yani alt kule infoyu ver, infoyu da verdin ama.
Ben mi?
Aynen bir rüyası alt sit kule diye.
Yo, ben, ben bir şey yazmadım ya.
Tarkan seni çekmedi mi trader'ı?
Vallahi <laughs> inşallah ölmem diyorum.
Benim adım Can Bey, ben bir şey yazmadım ama.
Çeksin seni ya.
Tarkan'a ticket, Tarkan'a bir özelden yaz da çeksin seni trader'ı bari.
Dur ben yazayım Discord'dan ya.
Aynen.
Kim ne infosu verdi ya?
Tarkan duymuyor musun?
Ben nerede bulunduğunu bile bilmiyorum şu an.
Vallahi bir rüyasıydı ya. Chat'e, side channel'a.
Allah Allah. Vallahi ben yazmadım.
Şu direksiyonu biri geçebilir mi ya?
Aga benim çok donuyor ya ben.
Ben sigara yakacağım şimdi ya Serhat.
Ben de ona gideceğim şimdi. İki dakika şey yapsana.
Ben kullanamıyorum, donuyor biliyorsunuz.
Yok aga diyor. Bunun riski de bu diyor.
Ha ben kendim gideceğim o zaman.
Şöyle. Tabii. Kendin gideceksin.
Ne kadar para verdi?
Ama keşke söylemeseydiniz yani. iki yüz sekiz bankot verdi.
iki yüz sekiz mi?
Ha iki yüz sekiz yüz ruble.
İ-
yirmi sekiz K yani. Oyuna ilk başladığımızda hep buraya gelmeyi hayal ederdik.
Vay be, nasıl buldun ya?
Ada. Bas. Bas adaya bas.
Nerede o? Yer söyleyin abi.
Bu, yo- bu yoldan komple dümdüz devam et.
Tamam kanka.
Bu yola, bu yoldan çıkma. Komple dümdüz devam et.
<laughs> Sağa attı araba.
Ne atıyorsun?
Tamamdır o zaman size kolay gelsin beyler.
Eyvallah.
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 Evet doğruymuş beyler.
Ya sen ne oldu? beş kilometre diyoruz. Sonra sekiz oldu. Sonra tekrar beş oldu.
Şimdi ben bunları A T M'e yatırmam lazım parayı. Birinci etapı tamamlamışım ben.
Yani biz geliyorsan iki nokta sekiz kaldı. İkinci ipucunu gördün mü?
Niye gördün mü?
İkinci etapın şeyini. Oyuna ilk başladığımızda hep buraya gelmek isterdik.
Yok görmedim.
Çoğu zaman yolda açlıktan öldürdük.
Allah Allah. Bu arada ben hasta oldum, inşallah ölmem.
Şey yok mu antibiyotik falan?
Tetri Tetris Bilis kullandım ama.
Bende, bende antibiyotik var.
Benle ilgili mi konuşuyorlar lan yoksa? Kaçırdım mı?
Yok be. O oyun şeyin diyor. Hala şey veriyor.
iki yüz metre kaldı. Geldik.
İpucu veriyor.
Oğlum sen aşağıda geziyorsun. Kule nerede?
Ya kule ne kule? Ben sizin yanınıza geldim.
Tam kulede kaldı demedin mi sen?
Yok ya kulede iki tane silah kaldı. Ben her şeyi aldım. Parayı, önemli olan parayı aldım ben. İki tane çok değerli silah aldım. Sadece orada ne kaldı biliyor musun? M dörtte benim A K'm vardı. A K'mi bıraktım oraya.
Neyse. Kuytu bir yere çekil de var.
Yine şu ağaçların orada şey yapalım. Aynen aynen. Bakın şimdi ben oradan bu silah çıktı. Bunu alabildim. Bu, bunu alabildim. Bu iki silah kurtardım. Bir de scope çıktı işte bu. Scope'u alayım ben.
Abdullah abi al birini, hangisini istiyorsan.
Ben bir tanesini alacağım ama.
Fark etmez. Mermisi olan varsa.
Mermisi.
Senin sırtındaki ne?
Bir interesting.
Onu al.
Tam
Sırtımdaki tüfek de bu yarı otomatik
At.
tam tüfeği sen al, o kuledekini ben alırım.
ama bu
Mermilerin hepsini aldın mı sen?
şarjörleri var yani M dört şarjörü var, A K şarjörü var. E, Sana A K şarjörünü atayım sana. M dört falan da var.
At, at.
Atok var.
Sen Serkan al o silahı.
Bir dakika şunu atayım yere. Kulede ne vardı? Kuleye gidelim.
Biz kuleye gidelim o zaman. Ya da kuleye ben gideyim, sen ay- şeyle git. Bari şey para ölmezsin. Biriniz yaşarsınız.
Aynen beni korur. Biriniz korusun beni.
Aynen. Ben kuleye gideyim o zaman.
Kuleye, bili- kuleye biliyorsun abi zaten Türk bayrağı. Zaten o radyo kulesinde. Zaten Türk bayrağını görürsün. O kuleye çek, iki tane silah var. Mis gibi. Çık.
Bulurum bulurum.
Aynen aynen. Zaten hemen dışarıya attım. Serkan abi bence
Bir dakika.
Kule, kulede miyiz?
sen aynen kulede. Serkan abi sen bence ben de gel şu trader'a gidelim.
Bir dakika. Geleceğim bekle. Şey içmem lazım. Yemek yemem lazım. Ağzına sıçtım kurtları ya.
Trader otomatik mi?
Trader yani gidiyorsun yanına B'ye basıyorsun trader sahibiyle. Satıyorsun oradan.
Otomatik yani.
Aynen.
Ha, üstünde satılacak şeyleri yeşil olarak gösteriyordu.
Aynen.
Hmm. Şey e, para falan üzerimizdeki parayı nereden görüyoruz? Yani ya da bakiyemizde ne kadar para olduğunu.
Onu A T M aslında bankot var. Para sistemi var. Mesela taba basıyorsun, envantere giriyorsun ya para var. Bildiğin ruble not diyor. Ya anlarsın sen de.
Para taşıyorsun üstünde.
Aynen üstüne para. O, onda A T M yatıyorsun. A T M sistemi var oyunda. Zaten o trader'larda A T M var. Trader'lardan A T M'de para yatıyorsun.
Hmm. Ancak işte şeyde de hesaba tekrar girmen lazım bankamatiğe ne kadar gö olduğunu görmek için.
Aynen aynen. Yoksa diğer türlü dışarıdayken falan bakamıyorum. A T M'den giden para.
Benim otuz bin, o kaç param vardı lan? Benim otuz dört binim vardı.
Sen öyle bir şey demiştin ya. Yoksa yirmi dokuz bin falan dedin ya.
Ben yirmi dokuz otuz oldu ya şarjörleri sattım.
Ha doğru aynen.
Adam yere atmış şarjörleri aldım sattım.
Az kaldım tra- trader'a şimdi satacağım. Parayı yatıracağım A T M'ye.
Geldim sayılır zaten ben de. bir nokta altı diye. Kurt sesi geliyor lan yine bana.
Oo senin silahını dök nasıl alacaksın şimdi o silahları şeyleri?
Ulan ben bu şey...
Aa, A K duruyor lan.
Ne oldu?
A K duruyor.
M dört duruyor mu? Sandığın içinde M dört var.
Şimdi ona bakıyorum.
Ben şu şehri gezeyim bari. Ay bak.
Tamamdır abi.
Sandığın içindeki M dört de duruyor.
Tamam işte ha, onlar da zaten iki tane silah vardı orada.
Şuradan bir pompalı pompalı bir şey bulursa. Şehri geziyorum, ne bulursam getireceğim satacağım ben.
Evet sonunda şükürler olsun. Trader'a geldi.
Ulan bir ayıcık mayıcık bulsam şuralarda ne güzel olur ha.
Merdivenden kayarken bunun elleri yanıyor muydu? Yara, yara oluyor değil mi? Kanıyor çünkü şu an.
Aynen. Eldiven, eldiveni de varsa ge- ruined oluyor yavaş yavaş. Yani bandaj basar. Aa bu trader'da A T M mi yok? Yok canım.
A T M mi yok? Vardır bir yerinde.
Şuralara gideyim bakayım. Heh varmış aynen. yirmi, yirmi bin varmış. yirmi bine koyuyorum şurada. Oh yirmi, elli binine gördü param.